Sayın Kayahan Çetin, hoş geldiniz. Hem de hayırlı olsun yeni göreviniz. Türkiye Gençlik Birliği'nde de yeni görev aldınız. Sayın Dilek Çınar'dan devraldığınız görevi. Sayın Dilek Çınar da partinizde görev alacağını beyan etti görevini devrederken.
Evet, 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 evet.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Sinan Bey. Çok teşekkür ederim. Sayın Genel Başkanım İlker Bey ve tüm Ulusal Kanal izleyicilerini saygı ve sevgiyle selamlıyorum.
Biz teşekkür ederiz bağlandığınız için. Şimdi öğrenciler hangi sorunları yaşıyor? Siz aynı zamanda TGB'nin genel başkanısınız ama aynı zamanda öğrencisiniz. Üniversitede de okulunuz devam ediyor. Öğrencinin yaşadığı sorun ne? Yurtlarla ilgili durum ne? Talep ne? Onu anlatarak başlarsanız seviniriz.
Evet, yurdun her köşesinde hakikaten çok önemli öğrenci sorunları ve aynı zamanda tabii talepleri son dönemde önümüze çıkıyor ve biz de burada Türkiye Gençlik Birliği'ni öğrencinin doğal bir çözüm adresi ve öğrenci teşkilatı olarak bu sorunların çözümü için mücadeleye atılmış durumdayız. Ben size yurdun birkaç noktasından bazı gelişmeleri aktarmak istiyorum. Muğla'da geçtiğimiz günlerde Muğla Sıtkı Koçman Üniversitesi'nde öğrenciler ciddi bir fahiş bir yemekhane zammıyla karşı karşıya kaldılar. 4 lira olan yemek ücreti 11 liraya çıktı ve akşam yemeği hizmeti verilmiyor öğrencilere. Hakikaten dışarıda yemek yemek artık bir lüks haline gelmiş durumda bir öğrenci için zaten. Buna karşı öğrencilerin ciddi bir tepkisi oluştu. Bizim arkadaşlarımız orada 1000'in üstünde öğrencinin imzasını toplayarak bu tepkiyi örgütlediler ve bunu yemekhane içerisinde bir basın açıklamasına, eyleme dönüştürerek öğrencinin tepkisini dile getirdik. Orta Doğu Teknik Üniversitesi ODTÜ'de yıllardır çözülmeyen bir yurt sorunu var. Yani ODTÜ yurtlarının yetersiz kapasitede olduğu herkesce biliniyor. Fakat bir türlü bu soruna çözüm, çare bulunmadı ve bu sene artık hakikaten patlama noktasına geldi diyebiliriz. Bu sene üniversiteye yerleşen bin öğrenci ODTÜ yurtlarına, hatta 1250-1260 arkadaşımız şu anda açıkta kalmış durumda. ODTÜ yurtlarına yerleşemediler ve bazıları KYK yurtlarına yerleşebildi. Onlar da ODTÜ kampüsüne çok uzak yerlerde, noktalarda kalmak zorunda kalıyorlar. Burada da aynı şekilde Türkiye Gençlik Birliği olarak bu olayda müdahale ettik. Burada 1000 arkadaşımızın yine imzasını topladık. Bunu bir eyleme çevirdik. Ve bazı komisyonlar, komiteler kurduk öğrencilerin kendisini ifade etmesi için ve bu sorunun bir an önce hızlıca çözüme kavuşturulması, mevcut imkanların bunun için seferber edilmesi için. Bursa'da Orhan Gazi Erkek Öğrenci Yurdu, yine bir KYK yurdu. Burada da kapasite arttırımı adı altında odalar 6-7 kişilik bir hale getiriliyor. Hakikaten çok dar ve küçük odalarda 6-7 kişi beraber kalmak zorunda kalıyorlar. Hatta oradaki arkadaşlarımız camın pencerenin önüne yatak ranza konulduğu için camların bile açılamadığını söyleyen arkadaşlar var. Böyle bir sıkışık ve insani olmayan koşullarda öğrencilere yaşama zorunluluğu getirilmiş durumda. Yemekler çok yetersiz ve beslenme şartlarına uygun değil. Bu tip sorunlar sebebiyle öğrenciler tepkilerini ifade ettiler. Bir akşam çıktılar ve yurt müdürlüğünü göreve çağırdılar. Yönetim uyuma, öğrencine sahip çık sloganıyla. Sonrasında bu yurdun yönetimi bu eyleme öncülük eden 3 arkadaşımızı yurttan 30 gün uzaklaştırma cezası verdi. Hiçbir hukuki temeli olmayan, hiçbir dayanağı olmayan bir keyfi kararla, hukuksuzlukla bu üç arkadaşımız buradan uzaklaştırıldılar. Şimdi sorunları gizlemeye kalkıyorlar bu tip hukuksuz kararlarla. Bizim arkadaşlarımızı kapı dışarı etmeye kalkıyorlar ama böyle bir haksızlığı, böyle bir zorbalığı yapanları biz üniversitelerden ve yurtlardan kapı dışarı ederiz. Bunu da çok iddialı bir şekilde ortaya koyuyoruz. Şimdi bazı iyi haberler geliyor orada. Bazı şartların iyileştirildiğine dair bazı gelişmeler var. Fakat bu üç arkadaşımız yurda dönmeden biz bu olayın takipçisi olmayı bırakmayacağız. Ve eğer bu konuda bir gelişme olmazsa da Perşembe günü Bursa'da Orhan Gazi KYK yurduna gideceğiz. Ve bu sorunun çözümü için oradaki arkadaşlarımızla birlikte tepkimizi ortaya hep beraber koyacağız. O üç arkadaşımız dönene kadar bu işin takipçisiyiz. Yine bugün karşılaştığımız bir olay. İzmir Ekonomi Üniversitesi'nde okuyan bir öğrenci arkadaşımız İzmir İl Başkanımıza ulaştı. Bu okulun içerisinde yurt kapasitesi yetersiz olduğu için geçici olarak KYK yurduna yerleştirilmiş arkadaşımız. Bu geçici olarak yerleştirildiği yurtta ise geçici kalma süresi dolmuş. Yani misafir öğrenci olduğu için süresi dolmuş ve onu yakın bir zamanda KYK yurduna atacaklar. Şimdi öğrencisini sokağa atan eğitim sistemi olur mu? Yatacak yeri olmayan, sağlıklı bir şekilde beslenemeyen, ücretsiz bir biçimde ders kitaplarına ulaşmakta ciddi sıkıntılar yaşayan böyle bir öğrenciliği, böyle bir üniversite öğrenciliğini biz kabul etmiyoruz. Üniversite dediğimiz şey sadece bir binadan ibaret bir şey değil. Onun barınmasını, sosyal yaşamını, eğitiminin kalitesini ve niteliğini, öğrencinin kültür sanat gelişimini, her şeyi bir arada kapsayan bir toplam bir şey üniversite.
Ve böyle bir öğrencilik olmaz. Bizim eğer yatacak yerimiz yoksa bu sistemin sahiplerinin, bu öğrencilere bu yükleri yükleyenlerin yatacak yeri yok demektir. O yüzden bu bozuk sistemin, bu yıkılan sistemin yükünü öğrencilerin sırtına yüklemelerini kabul etmiyoruz ve öğrenciler bu yükü taşımayacak. Parası olmayanın, bazı şeylere parasını yettiremeyen öğrencilerin ve ailelerin aslında eğitim hakkının elinden alındığı bir süreci yaşıyoruz şu anda. Çünkü yurt İstanbul'da, Ankara'da gibi özellikle metro, büyük şehirlerde yurt masraflarını, öğrencinin giderlerini karşılayamayan aileler çocuklarını üniversiteye göndermeye korkar bir duruma geldi. Bu öğrencinin aslında parasız eğitim sorununun, parasız eğitim mücadelesinin aslında eğitim hakkının kendisi haline geldiğini gösteriyor. Çünkü eğitim hakkını elinden almaya başlamış durumda. Bu bozuk sistem aynı zamanda tabii sadece üniversitede değil, üniversite sonrasında da peşimizi bırakmıyor. Diplomalı işsizler ordusu her yerde ortaya çıkmış durumda. Şimdi 81 ile üniversite politikaları, üniversite enflasyonu yaşandı Türkiye'de. Adım başı üniversiteler kuruldu. Hiçbir gerekliliği karşılanmadan. Şimdi ne üniversiteyi kazanan öğrenci ihtiyaçlarını karşılayabiliyor, ne de üniversiteden mezun olan öğrenci iş bulabiliyor. Yani iki taraftan sıkışmış bir durum var. Böyle bir çarpıklığın içerisindeyiz. Yine geçtiğimiz günlerde bize ulaştılar. İktisadi İdari Bilimler Fakültesi, İBF mezunları bu sistemin belki de en büyük kurbanları. Yani hiçbir şekilde üretimle beraber planlanmayan ve ona göre hedefleri ve stratejileri kurulmayan bir eğitim sisteminde bu İBF fakültelerinde okuyup sonrasında diplomalı işsizler olarak hayata karışmak durumunda kalan öğrenci arkadaşlarımız, mezun arkadaşlarımız, onların da şöyle bir talebi var. Yani iş alanlarımıza, bizim iş alanlarımıza başka bölümlerden hiç olmazsa alım yapılmasın ki biz atanabilelim. 20 bin atama bekliyorlar. Bu bozuk sistemin en büyük kurbanlarından biri İBF mezunları. Onların da bu talebini dile getirmiş olalım. Yine aynı şekilde biyoloji mezunu arkadaşlarımız bir meslek kanunu bekliyorlar. Biyologlar Kanunu adı altında. Mecliste şu anda bekliyor bu kanun.
Evet.
Yani temel bilimlerden, İktisadi İdari Bilimler Fakültelerinden bu plansız ve aslında hiçbir şekilde gerçeğe ve ihtiyaca dayanmayan fakültelerden mezun milyonlarca arkadaşımız var. Ve onların şu anda diplomalı işsizlik gibi yakıcı bir sorunu var. Toplam olarak şunu söyleyebiliriz. Parasız eğitim mücadelesi ve barınma sorunu gibi, ulaşım sorunu gibi <clears throat> yakıcı meseleler Şu anda öğrenci gençliğin en önemli dertleri, sorunları ve sorunu olan her gence buradan da çağrı yapmış olalım. Türkiye Gençlik Birliği'ne gelsin, Türkiye Gençlik Birliği'nde sorunlarına, dertlerine çözüm arasın ve birlikte mücadele ederek öğrencinin, gençliğin ağırlığını Türkiye siyasetine daha fazla koyalım. Çünkü artık boş vaatlere, gençliği kandırmaya çalışanlara bizim karnımız tok. Çözüm ve çözüm içinde teşkilatla mücadele gerektiğini biliyoruz. Teşekkür ediyorum.
İlker Bey, var mı bir sorunuz? Ekleyeceğiz biz.
Türkiye Gençlik Birliği Genel Başkanı Kayahan arkadaşımıza başarılar diliyoruz. Önümüzdeki süreçte bu olağanüstü genel kurultayda çıkan Türkiye Gençlik Birliği'nin önümüzdeki mücadele döneminde, şimdi üniversiteler açıldı. Daha çok hangi noktalarda göreceğiz? TGB'nin yol haritası nedir? Kısaca da bundan bahsederseniz seviniriz.
Tabii. Aslında bu genel kongremizde koyduğumuz hedef üniversiteleri ayağa kaldırmak olarak biz bunu kısaca tarif ediyoruz.
Yani öğrenci toplulukları üzerinden mi daha çok TGB'nin ismini önümüzdeki süreçte duyacağız?
Evet, evet, kesinlikle. Çünkü öğrenci sorunları bugün öğrencinin, üniversitelerin en önemli gündemi olmuş durumda. Ve burada hem doğru bir eylem çizgisinde hem teşkilatlı ve milli anti-emperyalist bir çerçeve içerisinde sorunlara çözüm bulmaya çalışmak, bunun için mücadele etmek öğrencinin en büyük ihtiyacı. Biz bu sorunların çözümsüz kalması, buradan bir çıkar elde etmek gibi bir hedefle gelmediğimiz için öğrencinin sorunlarına onlarla birlikte, zaten biz de sizin de ifade ettiğiniz gibi üniversite öğrencisiyiz ve aynı sorunları bizler de yaşıyoruz. Öğrenci gençlik kendi mücadelesi içerisinde aslında şunu görecek, kendi sorunlarının Türkiye'nin kökleşmiş sorunları olduğunu ve bunun bir sistem sorunu olduğunu, Türkiye'nin içinde olduğu süreç daha kararlı ve tutarlı bir yola girdiğinde kendi sorunlarının çözülebileceğini, bir üretim devrimine ihtiyacı olduğunu kendi mücadelesi ve pratiği içerisinde aslında kavrayacak. Bu da Türkiye Gençlik Birliği'nin teşkilatlı mücadelesiyle olacak. Yani önümüzdeki süreç çok önemli kırılmaların yaşanacağı bir süreç. 2023 seçimleri var. 2023 seçimlerinde Türk gençliğini mahkum etmeye çalıştıkları bir seçeneksizlik var aslında. Bu seçeneksizliği reddediyoruz. Önümüzdeki döneme 2023'e, Cumhuriyetimizin 100. yılına, seçimlere hazırız ve Türk gençliği bu sürece damgasını vuracak.
Evet. Sayın Kayahan Çetin, çok teşekkür ederiz. Biz şimdi Sayın Perinçek'e soracağız. Size aktarımlarınız için teşekkür ederim. Sizi uğurluyoruz. Programı izleyen bütün genç arkadaşlara da iletelim.
Biz teşekkür ederiz.
Varsa mesajlarınız ve Sayın Perinçek'e sorularınız, onları da iletebiliriz. Sağ olunuz. Efendim.